Sevdiğim bir müzisyen ve ikiz kalpler meditasyonlarımızda sevgi enerjilerimizi birlikte paylaştığımız sevgili Gökçe geçenlerde hikayesinde şöyle bir şey paylaştı. Spotify'da dinlenme yaşının 70 üzeri olduğunu paylaştı. Ben de ona benim yaşım 19 çıktı çünkü yeni keşifleri seviyorum diye yazdım. Ve o cümle onda bir kapı aralamış. Bana şöyle yazdı. Keşfetmeyi seviyorum ama güven alanım bozulmasın diye sevdiğim bir şeyi hep kısıtladığımı fark ettim. Bu farkındalık aslında isminin enerjisiyle birebir uyumlu. Çünkü Gökçe'nin adı 11 enerjisini, soyadı ise 7 enerjisini taşıyor. 11 at enerjisinde olduğunda çok özel bir anlam taşır. Sanatla, ilhamla üreterek insanlara ışık taşıma enerjisidir. 11 bir master sayıdır. Yani kişi ruhsal olarak bir şey yaratmak ve kolektife aktarmak ister. Soyadından gelen 7 ise bu ışığı derinleştirir. 7 bilgelik, sezgi, ruhsal müzik frekansı demektir. Bu yüzden Gökçe sadece müzik yapmaz, müziğiyle insanın iç dünyasına dokunur. İçinde hem derinliği seven 7 hem de ilhamı dışarı taşımak isteyen 11 birlikte çalışır. Bu kombinasyon 11'e 7 bir sanatçının ruh amacı için mükemmel bir uyumdur. İşte bu yüzden Gökçe'nin müziği sadece bir meslek değil, ruhunun dünyaya kendini ifade etme biçimidir. Aynı zamanda da isminin ilk harfi olan G, yani o da 7 frekansındadır. Benim ismimin ilk harfi N, 5 frekansındadır. Yenilik ve keşif demektir.